Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Rüyada yaşlı insanlarla konuşmak arkadaşlar. Yaşlı insanlarla, yani yaşlı insanlar görüyorsanız onlarla konuştuğunu, yani yaşlı insan görmek, konuşmak ya da başka şeyler arkadaşlar acizliğe işaret eder. Yani şu anki içinde bulunduğunuz durumda belki faturalarınızı dahi ödeyemiyorsunuz. Zor durumdasınız. Acizsiniz maalesef ve bu durum biraz daha devam edecek. Bunu bildiren bir rüyadır. Yani yaşlı insan gördüğünüzde içinde bulunduğunuz kötü durumda bir süre daha devam edeceksiniz demektir arkadaşlar. Ama şunu unutmayın, ölene kadar böyle gidecek değildir. Ben de yaşadığım geçmiş dönemlerde olan bir şeydir arkadaşlar. Özür dilerim, geç yatınca böyle oluyor. Yani hiçbir şey bu dünyada öyle olduğu gibi devam etmiyor. Mutluysan mutlu kalamıyorsun, üzgünsen üzgün kalamıyorsun. Tabii büyük acılar yaşamadıktan sonra Allah büyük acılardan korusun. Her şeyin bir bitiş şeyi var arkadaşlar. Hayatın bittiği gibi hiçbir şey öyle kalmıyor. Al yani üç sene önce rüyamda harabe olmuş ev görmüştüm. Borç içinde yüzdüm. Allah'a şükür şimdi bir şey kalmadı. Yani umudunuzu kaybetmeyin. Hayat bir şekilde yoluna geliyor arkadaşlar. Görüşürüz.